Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Bugün Spin Tires'ta akşam vakti yayınlanan ilk Steam Atölyesindeki ilk e, Türk modunu inceleyeceğiz. Buradan ben devam etmeden önce şöyle modu göstereyim. Bir sürü mod var zaten, biliyorsunuz artık atölyede. E, akşam vakti de Unimog U bin altı yüz elli yayınlandı. Zaten uzun süredir demeyelim de hani gördüğüm kadarıyla bir iki haftalık bir süreçte geliştirildi. Modun yapımcısı, yapımcısı Çağatay Çilesiz, e, modeli, düzenlemesi filan hepsi, Spin Tires editöründe ayarlaması filan hepsi ona ait. Ve şu an yine modu bulamadım ya. Burada çok karışıyor. Şu Unimog U bin altı yüz elli askeri araçlardan biliyorsunuz zaten. Ben devam edeceğim çünkü bazen diğer modlardan kaynaklanan sorunlar nedeniyle aynı anda iki modu kullanırsak mesela sıkıntı olabiliyor yani. Çok mod var bende şu an, onları kaldıracağım artık. Hani oyuncular genel olarak Spin Tires oyuncuları oyunun modlarına aç olduğundan yani uzun bir süre biliyorsunuz bu destek yoktu ve modlar yarım yamalak çıkıyordu. Şimdi Steam atölyesine gelince yeni çıkan modlara direkt abone oluyor herkes. Şimdi biz de öyle yapıyoruz doğal olarak. Yani şu, şuradan devam et diyeyim. Evet, şu an geldik. Ee, yine beni oyundan attı çünkü çalışma hatası veriyor. Runtime error falan veriyor. Ee, ya bu sanırım bu mod ekranı var ya, görüntüleme ekranı ile alakalı bir problem var. Çok mod olunca bir sıkıntı oluyor yani. Bence yani benim gibi her modu yüklemeyin arkadaşlar. Yani modları önce bir deneyin, test edin işte tek tek, ondan sonra şey yapın. Bende hepsi aktif olunca birkaç problem oluşabiliyor yani modla alakası olmasa bile. Biliyorsunuz oyun henüz hani çok iyi durumda değil. Hala hataları, e, problemleri çözmeye çalışıyorlar. on dokuz on iki güncellemesi yayınlandı dün. İşte dün biliyorsunuz. E, yine video açıklamasından ona ulaşabilirsiniz. Bir sürü şey değişti. Hatalar giderildi ve hala var. E, hala var. Çok hata var. E, bu hatalar yani oyunun kendi hataları, hataları bitmeden e, Steam Atölye desteği falan geldi. Millet mod yapmaya falan başladı. Zaten Steam e, Truck Editor var. Şimdi Spin Tires'ın Truck Editor'ı var. Editör, editör programı var. Araç, araçları böyle yapıyorsunuz. Modları falan hepsini yapıyorsunuz. Bir de harita editörü yayınlanacak resmi olarak herkes yapabilsin diye. Şu an Combine Tools böyle bir farklı bir program var. Onun üzerinden yapılıyor haritalar. İşte o henüz tamamlanmadığı için hani şu çökme problemleri onda da oluyormuş galiba. Hani tam iyi değil yani. O yüzden henüz paylaşmadılar. E, bu yılın son güncellemesi bu oldu. on dokuz on iki.
E, yeni yılda artık e, daha büyük güncellemeler, artık yeni farklı oyun modları gelebilir. Zaten daha önce duyurmuşlardı fakat işte lisans problemleriyle uğraştılar. Avakon falan bir sürü problemle uğraştılar. Her neyse, şimdi Çağatay Çilesiz'in yaptığı bu Unimog U bin altı yüz elli kamyonu inceleyeceğiz. E, modifikasyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Ben arkama bir tane ufak bir tanker bağladım. Çok fazla modifiye desteği yok ve ilk sürümü arkadaşlar. O yüzden e, yani çok e, pek bir şey beklememek lazım. Sonuçta hobi olarak yapılan bir iş. Şunu ben komple çıkarayım. E, şunu da çıkarayım. Şimdi ne yapıyoruz? Hani arkaya şöyle bir e, şey takabilirsiniz de benim tabii düz durmam gerekiyor doğal olarak. Şöyle takabilirsiniz. Yine buraya e, yakıt kapasitesi dört yüz litre, üç yüz onarım puanı ve bir garaj puanı özellikle e, şöyle bir kasa takabilirsiniz. E, ya da bunu çıkarırsınız. Şöyle e, yine daha alet edevat, yani dokuz yüz on onarım puanı diyor. yedi yüz litre falan diyor. Böyle ufak bir römork takabilirsiniz. Yine yine bu yine aynı şekilde iki bin iki yüz litre kapasiteli yakıt tankeri ve bin dört yüz onarım puanı şey yapabilirsiniz. Bu araç yani böylece hani getir götür işlerinde e, yardımcı şeyler için uygun. Türk modu olunca şimdi arkadaşlar mecburen hani mecburen demeyelim yani doğal olarak hani ister istemez hani insan çekmek istiyor. Ayrı bir videoda anlatmak istiyor bunu. Çünkü yeni sürümlere gelecek ve hani mod yapmak isteyen arkadaşlara bir örnek olacak, cesaret verecek. Oyun, yani oyunun bu modu çıktı şimdi. Atölyede biliyorsunuz şimdi millet bir sürü mod indiriyor falan. Aç zaten şeylere. Hemen şu an galiba beş yüz falan geçti abone sayısı moda. Yani şu an oyunu modu deniyorlar. Hemen bir anda fırlıyor zaten. Şimdi şunu kaldıralım. Ne de yine bunlar da var biliyorsunuz. Yine tabi bunlar e, onun kendi düzelttiği diğer modlarda objelerden falan alınabilir. Modellerden eklenebilir. Bu tür şeyler var. Diğer modların parçaları. Hani biz ne yapabiliriz? Yani benim için sıkıntı değil. Şu hoşuma gidiyor da böyle ufak bir şekilde gösteriyor. Sonra bir bak takıyorsun. Yok, şöyle oluyor. Yani tankercilik yapabilirsiniz. Şu şekilde bunu bağlayabilirsiniz. Şey uzun değil. Ee, şu kasa. Yani kamyon bir kere uzun değil arkadaşlar. Kısa versiyon. Çekici için ama o da arkaya bağlanıyor zaten. Yukarısında çekicisi yok. Belki yeni sürümde de değiştirilir. Farları görüyorsunuz. Normal zaten. Ee, üzerine herhangi bir şey takılmıyor. Ses mes aynı sanırım diğer araçlarla. Ve şu olay, e, karakter yok içerisinde. O da eklenirse güzel olur. Şu çamurlu yollardan bir gidelim bakalım ya. Ama dur şu saati biraz ilerletelim ya.
De- değişmiyor ki bazen, hani değişmiyor olay. Ak çok akşama ilerletmeniz gerekiyor. Yani bir fark etmiyor. Haritanın farklı bir yerine giderseniz değişir o görüntü de. Böyle gidelim şimdi. Dediğim gibi bu araç e, kurtarmak için birebir. Hani yakıt götürmek, onların puanını götürmek için birebir. Ben de bunu zaten sık sık kullanacağım artık. E, tamamen Türk yapımı bir modumuz oldu. Umarım hani yeni modlar da gelir başkalarından ve harita editörü çıktığında e, yeni haritalar e, gelir. Hop hop. Tanker boş ama ya bu arada. Tankeri doldurabiliriz. Şimdi, biz şimdi deniz kıyısı haritasındayız arkadaşlar. Yani niye öyle yaptım derseniz. Ya las, rastgele, rastgele diyorum ya. Rastgele dolaşmak istedim hani şimdi. Ne yapacağım ki şey değil mi? Bir dakika. Şuradan bir çıkalım ya. Bakalım burada nasıl çıkacak. Şu kasalar var ya, açık kasanın üzerinde o kasalar var. Sandıklar diyelim. Bunların e, farklı bir versiyonu Spintires'ın iki bin on bir sürümünde vardı. Belli noktalardan görev alıp işte böyle yükleri alıp e, taşımacılık yapıyorduk. Demo sürümünde, yani çıkmadan önce, tam sürüme ulaşmadan önce vardı. E, o mantığı hala istiyoruz. Yani farklı oyun modlarının gelmesini istiyoruz. Söz vermişlerdi ama artık iki bin on altıya kaldı onlar. Şurada su birikintisi varmış. Ee, yan yoldan gidersek. Ya bununla her yerden gideriz ya. Bir de şöyle bir şey oldu. Bu yeni güncellemede çamur sertliği arttırıldı. Yani değişiklikler listesine yeni gelen şeylere e, bakabilirsiniz ya. E, şu an sert, yani şu çamur demeyelim de sanırım toprak dokusu biraz daha sert oldu bazı noktalarda. Zorluyordu araçları da. E, yine sert ya. Şu an hissedebiliyorum yani. Öyle. Yani bazı şeyleri göremezsiniz videodan arkadaşlar. Ee, sizin kullanmanız gerekir. Askeri araç modelleri var. Ee, yayınlandı. Zaten bütün araçlar e, Rusya'nın şeyi için üretildiğinden hani U A Z, Ural, e, Kamaz, Kraz, Mraz hepsi e, öncelikli olarak askeri araç, ondan sonra taşımacılık.
İsterseniz biz sizinle bir sahil yapalım ya biz. Bir dakika şöyle sahil yapalım. Şu arkadaki Dorse güzel ya, tekerleri iyi. Yani römorkun tekerlekleri iyi çünkü bazı biliyorsunuz römorklar anam ya iyi de, iyi derken iyi derken böyle bir şeyin başıma gelmesi çok garip. <laughs> Çok fena zıpladı bak, bu da güzelmiş. Anam kaldık lan. Gider gider ya, bana mısın demiyor da. Bizde yakıt var mı? Yok. <laughs> Ne yapacağız? <laughs> Doldurmadık ya. Garajda sıfır olarak geliyor her şey biliyorsunuz. Bu tekerlek hala dönüyor bu arada. Bir inceleme videosunda falan onu şey yapmıştım. Yani o kendi hızından değil yani. Sürekli dönüyor, bir, bir süre sonra yavaşlıyor. Ya bu aracın ilk sürümü ama ben e, hoşuma gitti benim gayet. Sıkıntısı yok zaten, şu an bütün modların hepsi aynı kalitede. Herhangi bir şüpheniz olmasın ve hemen abone olup indirin. E, atölye konusuna da mutlaka yorum bırakın arkadaşlar. Yani desteğiniz önemli sonuçta. Evet. Geldik. Kurtarılacak bir araç var mı? Yok. Yakıt ikmali yapılacak bir araç da yok. Zaten yakıtımız yok bir kere. Bize ne yetecek mi acaba? Şöyle bir artı yaptık. Evet. Haritanın dedik bazı noktaları böyle karanlık oluyor ama fakat bu yerlere çıktığınızda güneş vuruyor falan. Çünkü içerisi orman, böyle çukur alanlar falan olabilir. Alçak yerler olabilir. Ee, dağlarla kaplı olabilir belli bir tarafı. Ya da işte yine Spin Tires'ın kendi şeyleri. Ee, şu an geldik e, sahile. Taşımacılık yapabilirsiniz şimdi buna dediğimiz gibi. Ee, yine öncelikli olarak bu aracı e, kereste taşımak yerine işte mazot ve onarım puanı için e, kullanabilirsiniz. Onun dışında tomruk taşıyabilirsiniz. Test etmek için e, farklı haritalarda performansı sonuçta bir simülasyon. Ben de güzel bir fotoğraf alacağım burada. Video kapağı için. Yine tabii ki de video kapağına Türk bayrağını koyacağız. Mercedes logosunu görüyorsun. O da iyi düşünmüş ayrıntı. Oyunda henüz lisanslar yok ama hani lisans var mı yok mu belli değil. Yapımcılar açıklama yaparken zil falan diyorlar, hani orası kalmaz falan diyorlar, sıkıntı olmuyor. Sonuçta kendi şeyleri yani Rusların bir Rusya'da geçen bir oyun. O zaman biz burada bitirelim. Modu mutlaka Steam atölyesinden abone olarak indirebilirsiniz. Ee, zaten onlar basit şeyler. Ee, mutlaka yorumunuzu bırakın. Yani favorilere ekleyin. Evet deyin, onaylayın yani onu. Onaylayın ki yenileri gelsin. Biz de Steam atölyesinde Türkler olarak yerimizi alalım. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.